Hazır mısınız? 4 Nisan Salı günü, 4 Nisan Salı günü bizleri neler bekliyormuş? Hemen anlatmak istiyorum. Ama geçmeden önce güzel beğenilerinizi benden esirgemeyin, olur mu? O güzel pozitif yorumlarınızı da esirgemeyin lütfen. Henüz kanalıma abone olmamış arkadaşlarım varsa da güzel bir abone ol butonuna tıklarsanız bana küçük bir destek atmış olursunuz. Şimdiden çok teşekkür ediyorum sizlere. Güzel bir haberim var. Sadece 2 gün kaldı. Perşembe günü Terazi burcunda bir dolunay gerçekleşecek. Bu dolunay zamanı bir hafta öncesi bir hafta sonrası bizi etkiliyor olacak. Bununla ilgili ayrı bir video çektim. Bu videodan bir tık önde olduğunu bilmenizi istiyorum. Şimdi size ne söyleyeceğim? Dolunay gecesi saat 21'de, yani Perşembe günü saat 21'de şifa atölyesi düzenliyorum. Katılmak istersen ya da detaylı bir bilgi almak istersen aşağıda açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linkim var. Oraya tıklayarak detaylı bilgi alabilirsin. Haydi bakalım, hazırsan salı gününü anlatacağım senin için. Bakalım salı günü hangi etkiler bizi bekliyormuş. Şimdi baktığımız zaman güzel arkadaşlarım, şöyle ekran, buraya bir ekran kaydı. Şöyle ekranı paylaşacağım. Farklı bir cihazdan yapıyorum bugün. Olabilecek mi diye bir bakalım. Oluyor mu? Ta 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 tam. Ay vallahi yaptım şekerim. Yaptım, yaptım, yaptım. <laughs> Yaptım. Şimdi ne söyleyeceğim size? Ay Başak enerjisiyle güne başlıyoruz. Ay Başak enerjisiyle ama Celeste de kavuşuyor olacak. Yani biz Salı ve Çarşamba aslında etkisinde kalacağımız bir konuyla ilgili bilgi vermek istiyorum. Şimdi şunu bilmenizi istiyorum. Bir Başak temasıyla düzenimiz bizim için çok kıymetli olacak. Olayların biraz daha detayında kalmak isteyeceğiz. Ve sağlık konuları, beslenme konuları, spor konuları varsa hikayenizde sağlıksal konularla ilgili gündemler, evcil hayvanlarınızla ilgili bir konu varsa bunlarla ilgili konular çok ön planda olacağını bilmeni istiyorum. Bu bir cepte. İkincisi Celeste kavuşur olduğu için bize şöyle bir şey verecek. Daha çok böyle ne beni besliyor? Beslendiği konular ön planda olacak. İşte örnek veriyorum, az önce anahtar sözcükleri söyledim ya. İşte spor seni besliyordur ya da işte anne figürü seni besliyordur. Kardeşlerle ilgili bir konu vardı, bu seni besliyordur. Düzenini işte düzenini oluşturmak, düzenini ön planda tutmak, rutin işlerini ön planda tutmak seni besliyordur. Bunlarla ilgileneceksindir. Örnek veriyorum. Aracını detaylı bir şekilde temizlemek, bakımdan geçirmek veya bir cihazını detaydan geçirmek veya evini işte detaylı bir temizlikten geçirmek veya işte sağlıkla ilgili, sağlığını ilgilendiren konularla ilgili detaylı bir konun vardır. Bunlarla ilgilendiğin salı çarşamba seni bekliyor. Sana tavsiyem şu.
Madem gökyüzü böyle bir temaya işaret ediyor, belli ki bu konulara dikkat etmen gereken bir süreçten geçeceksin. Başak teması aynı zamanda eğitim alanını da gösterdiğine göre işte kırtasiye ile ilgili olabilir, eğitimle ilgili olabilir, çocuğun eğitimiyle ilgili olabilir, kendi eğitiminle ilgili olabilir veya iletişim konuları ile ilgili bir konu olabilir. İşte seni ne besliyorsa, ki bu bahsediyor olduğum konular salı günü seni besliyor olacak, buralara ayrıca dikkat etmeni istiyorum. Örnek veriyorum işte kardeşine annelik yapmak veya ebeveynlik yapmak gibi, işte çocuğunla ayrı bir ilgilenmek gibi, eğitim alanı daha böyle işte eğitim beni korur ya da eğitim beni besler ya da şu şu bilgiye sahip olayım bana iyi gelir dediğim bir tema olacak ve çok kıymetli bu. Peki bunun dışında sıkıntımız şu: Neptün'den sert açılıyoruz. Bu da bir şeyleri görememe, seçememe, anlamlandıramama, yanlış anlama, yanlış okuma, yanlış tercihler, sınavlar, imzalarla ilgili konu verir. Az önce ne söyledik? İşte ehliyet olur, araç olur, cihaz olur, trafik olur. Bununla bağlantılı bir şeyleri yanlış okuma, yanlış görme, yanlış karar verme, yanlış levha, bunlarla ilgili durumlar yaşatabilir. Bu durum biraz işte hava olaylarının da işte bir açıyor, bir kapatıyor, bir iyi, bir kötü, bir serin, bir soğuk, bir ılık. Bununla ilgili bir tema verecektir bu süreçte. Yine sert açı Mars'tan da, Hades'ten, Kronos'tan, Pallas'tan gelecek. Şimdi bunların etkisiyle ev, aile, yuva, gayrimenkul konularıyla ilgili zorlayıcı ama seçemediğin durumlar olabilir. Belli ki bir şeye öfkelenip karar da verme. Zaten öfken de saman alevi gibi olacak. Bir bakmışsın çok öfkelendin, tap yapmışsın. Bir bakmışsın sakinlemişsin. O yüzden öfkeni de çok anlamlandırma. Ya da birileri bir iletişim kuruyorsa da inan ki bu açı karşı tarafın manipülasyon yeteneğini kuvvetlendirir. Belki de senin manipüle ettiğin konular güzel olacak, aktif olacak. Bunu bilmeni istiyorum. Şimdi bu süreçte tohum ekmek için çok güzel bir zaman olduğunu düşünüyorum ben. Ceres'te kavuşan bir ay gündemimiz var. Bu güzel bir şey verecektir. İşte bitkiler, tohumlar, toprakla ilgilenmek bu konuda çok güzel destek atacaktır. Lütfen bu güzel şeyi kendinden mahrum bırakma, olur mu? Belki de tohum denilen şey illa hepimizin bir toprakta bir tohum ekmemize gerek yoktur. Belki ben hayatımda öyle bir tohum ekiyorumdur ki hani Başak teması zihnimde, iletişimde, düzenimde. Belki o tohum ileride bana çok daha böyle filizlenecek, ağaç olacak, kök salacak, çok güçlü bir şey verecek. Ama lütfen bu süreçte neyi anladığına, anlamlandırdığına, yanlış anlamadığına ayrıca dikkat etmeni tavsiye ediyorum. Tamam mı? Şimdi gelelim Hemen diğer bir sembole haritamıza. Şimdi burada şunu bilmeni istiyorum. Bir usta, işin uzmanıyla ilgilenmen, işin ustasını, işin uzmanını bulman gereken bir gün olacak. Bu birazcık sert açı olduğu için belki bunu bulmakta zorlanabilirsin. Ya da buldun, o konuyu kendi düzenine almakta zorlanabilirsin. Ya da var olan düzenini ayrıca bir şeyi etiket almak. Belki sen bir ünvan almaya çalışıyorsundur. Bir ehliyetin, bir sınavın, bir ticaretin, bir belgen, bir eğitimin vardır. Bir şey ustalaşmak konusunda belki sen bir şey yapmaya çalışıyorsundur. O biraz zor olabilir ama olacaktır. Veya bir uzmandan destek alman gerekiyordur. Ve biraz böyle zorlandığın, anlamlandıramadığın, yanlış anladığın, yanlış aktarıldığı, o düzenini nasıl alacağını düşündüğün bir durum söz konusu olabilir. Ama olacaktır, sen merak etme. Ne sorun yaşıyor? Sanki aslında bir sorun yaşadığını şuradan anlıyorum. Bizim bu Lachesis asteroidi gelmiş konmuş buraya. Bu da konduğuna göre belli ki senin bir konuda orta yol bulunacak ama belki zorlandığın bir konu var ama bu orta yol bulunacağını bilmeni istiyor. Haberin olsun. Ve bu orta yol kolay olmayacağını da gösteriyor. Bir türlü seçemiyorsun. Herhalde bunun sonu yok diyorsun. Herhalde bundan adam olmayacak ya da bu konudan adam olmayacak ya da bu nasıl olacak dediğim bir durum olabilir. Ben bir de bu sembolde çocuklarla ilgili algı bozukluğu, belki kendi dünyada da bir algı bozukluğu vardır ve insan kendine bir ayna tutamadığı için fark edemiyor olabilirsin. Ama bil ki ortada zihinle ilgili, iletişimle ilgili bir algıda sorun yaşanılan bir süreçten geçiliyor. O yüzden bu geçecek, toparlanacak. Lütfen kendini kötü hissetme. Belki bu kardeşin algı sorunudur, arkadaşın algı sorunudur. Kardeş gibi gördüğün bir yakınının, çalışma arkadaşlarına ilgili bir algı sorunu yaşanıyordur. Ve kendinle ilgili de bir algı sorunu var. Bunu unutma lütfen. O yüzden hazırda bir dolunaydan geçiyoruz ve bir karar verilecek. Belli yani dolunay zamanları karar verdirir. Hele ki Terazi burcuna gerçekleşecek kolay bir dolunay değil. Birçok sabit yıldızı da eşlik ediyor olacak. Ama çok kıymetli olduğunu bilmeni istiyorum. Özellikle Sirius yıldızı da açı yapıyor olacak. Bu da bir şeyi karar verirken aldığın kararla seni başarıya yönlendirecek ve bağımsızlığı, hürriyeti, güçlülüğü. Efendim annem.
Bir tane mi?
Evet, bir tane çizgi film izleyebilirsin. Sonra uyuyacaksın annem.
Neden bir tane?
Çünkü bir tane çocuklar akşamla bir tane çizgi film izler oğlum.
Ama ben daha yeni geldim.
Tam o zaman 1,5 çizgi film izle annem.
Bir tane haber ver.
Tamam, bitince haber vereceğim.
Ne anlatıyordum? Çocuklarla ilgili bir durum söz konusu olabilir dedim. Ama ne olursa olsun bu bir orta yol bulunacak. Lütfen dağıldığımı düşünmeyin. Ben yine günün astroloji yorumunda da yazıyorum. Huzurlu olun. Evet, başka söyleyeceğim bir şey var mı? Çok öpüyorum size. Bu dolunay çok kıymetli, hatırladım. Kararlar verilecek. Bazı sabit yıldızları çok kıymetli olacak. Ne karar verirsen ver, doğru verdiğine emin olduğun müddetçe çok güzel, başarılı bir sonuç elde edeceğini bilmeni istiyorum. Ama dersen ki Hayriyeciğim ben neyin doğru neyin yanlış olduğunu nasıl bileceğim? Doğru yolda mıyım? Bak Neptün de sert açıdaymış ya yanılıyorsam diyorsan da şunu söylemek istiyorum. Ben dolunay gecesi saat 21'de Reiki Şifa Atölye çalışması düzenleyeceğim senin için. Şifa atölyelerimde sen de yer almak istersen aşağıda açıklamalar kısmında WhatsApp iletişim linkim var. Oraya tıklayarak kendi kaydını oluşturman bu kadar kolay olacak. Bir WhatsApp grubu kurulacak. O WhatsApp grubunda ben de yer alıyor olacağım. Oraya bir link paylaşacağım. O linki tıklayarak katılmam bu kadar kolay olacak. Peki neler olacak? Hemen söylemek istiyorum. Dolunay'a özgü tarot kartlarıyla ruh kartı, kişilik kartı yorumlanacak. Dolunay'a özgü astroloji yorumu yapılacak. Dolunay'a özgü olumlamalar, kodlamalar, Esma-ül Hüsna çalışmaları yapılacak. Nefes çalışması yapılacak. Regresyon çalışması yapılacak ve en sonunda da Reiki şifa çalışması yapılacak. Bu dolunay özgü olumlamalar olacağı için ilişkilerine özel çok güzel olumlamalar olacak. Mevcut hikayeni düzeltmek veya bambaşka güzel bir hikayeyi hayatına çekebilmek için bu şifa atölyesini kaçırmamanı tavsiye ederim. 0534 79 79 123 nolu WhatsApp hattıma mesaj yoluyla kendi kaydını kendin oluşturabiliyorsun. Bu güzel geceden asla kendini mahrum bırakma. Şimdiden şanslı olan ruhlar arasında senin de yer almanı diliyorum. Çok öpüyorum. Kendine iyi bak. Görüşürüz.